Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceden biliyorsunuz hani ne kadar maaş aldığımızı, neler kazanabileceğimizi yaklaşık olarak bahsetmiştik. Şimdi bizim yani normal iki kişilik bir aileyiz biz. Bir de küçük bir kızımız var. Bizim aylık giderimiz ne kadar? Aslında bu çok böyle ortalama bir fiyat gibi düşünebilirsiniz. Yani biz bunu, bu harcamalarımızı normal bir Türk ailesinin harcadığı rakamlar olarak düşünebilirsiniz. Ekstra böyle e, lüks bir harcama olduğunu düşünmüyorum bu harcamalarda. Kararı size bırakıyorum. E, şimdi yaptığımız harcamalara geçelim. E, bizim kiramız beş yüz kırk euro. E, bu beş yüz kırk euro Kaltmiete dedikleri e, soğuk kira olarak geçiyor. E, bunun içinde sadece su faturası var. Yani su faturası ödemiyoruz ekstradan. E, ve temizlik vergisi var tabii ki içinde. Yani çöplerimiz alındığı için de yine bu verginin içinde, bu kiranın içinde temizlik ve su faturası dahil diye düşünün. E, beş yüz kırk euro kiramız var. Evimiz iki artı bir, doksan metrekare. E, bu arada ev, ev yani şehir merkezinde. Biz, ben e, Dortmund'da Hörde şehrinde yaşıyorum. E, benim iş yerime yaklaşık e, sekiz yüz metre, yani yürüyerek gidip gelebildiğim bir yerde ve şehir merkezine çok yakın. Böyle e, fiyatı uygun kiramın. E, onun altını çizmek istedim çünkü genelde şehir merkezlerinde biraz daha kiralar fazla olabiliyor. Ben o konuda şanslıyım. E, elektrik ve doğalgaz faturası için her ay geçen seneden beri yüz elli euro ödüyoruz. E, bu yüz elli euronun içinde hem elektrik hem de doğalgaz faturası var. Bu sabit. Bir yıl boyunca bu parayı ödüyorsunuz her ay. E, yıl sonunda hesaplama yapılıyor. E, çok mu ödemişsiniz, az mı ödemişsiniz? Eğer çok ödediyseniz e, paranızı geri iade ediyorlar. Az ödediyseniz e, sizden para talep ediyorlar. Ama e, enerji fiyatları yükseldiği için e, bu sene kimseye iade yapılacağını biz düşünmüyoruz açıkçası. E, ama bizim ödediğimiz fatura yüz elli euro. Evde Vodafone internetini kullanıyoruz. Sınırsız. Hızı da gayet iyi, memnunuz. E, aylık kırk euro Vodafone'un interneti. E, telefon faturalarımız, telefon operatörümüz O iki. O iki'den e, ben on yedi euro, eşim de on yedi euro bir paket aldık. Aslında aynı paket. kırk gigabayt internetimiz var. İşte sınırsız konuşma falan. Paket bu şekilde. Yani ikimizin toplam faturası otuz dört euro. Bu arada biz O iki'den telefon da aldık. Ee, geldik işte iPhone on üç Pro Max telefon aldık. Eşime de aldım, kendime de aldık. Bunun da taksidi var tabii ki. otuz beş euro bir telefonun taksidi. yirmi dört aydan Evet, toplam yirmi dört ay ödeme yapacağız buna. Buna da aylık yetmiş euro e, ödüyoruz. Bizim kızımızın e, okulu, yani Kita'ya gidiyor daha küçük olduğu için. Kindergarten'da ücret ödemiyor. E, ama e, yemek yediği için yemek parası ödüyoruz her ay. yetmiş beş euro Kita'ya, yani kreşe yemek parası ödüyoruz. Bu arada yine çocuk için biz bir diş sigortası yaptırdık. Burada e, basit operasyonlar, işte diş çekimi gibi basit dolgular ücretsiz. Ama diş sigortası yaptırdık. Bu da işte ileride tel taktırması gerekirse vesaire e, şimdiden bir sigortası olsun. Ekstra bir Zusatz bir sigorta yaptırdık. Ona bir buçuk euro ödüyoruz. Çok küçük bir rakam olduğu için bunu yaptırmak istedik. Yine aynı şekilde ev sigortası da yaptırdık. Bu ev sigortası evde yangın çıktığında, evi su bastığında vesaire çok fazla haklarınızı koruyorlar. Ee, işte mesela evde yangın çıktı, eşyalarınızı işte kırk, kırk bin euroya kadar, elli bin euroya kadar teminat altına alabiliyorsunuz. Ya da bir otelde bir yıl boyunca kalmanızı sağlıyorlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz bu sigorta sayesinde ve aylık bu sigorta ödediğimiz tutar üç buçuk euro. Gerçekten uygundu, o yüzden yaptırdık. Araba sigortası yüz euro ödüyorum. Araba sigortam biraz pahalı çünkü ben burada yeni olduğum için, gerçi araba sigortası benim üzerime değil ama yine de pahalı. Bu yüz euro sigorta mesela seneye otuz dört euro olarak düşecek. Şu an için yüz euro ödüyoruz. Bunu da ekleyelim. Biz evimizin eşyalarını büyük bir kısmını Ikea'dan aldık. O yüzden de Ikea'dan yaklaşık üç bin üç bin beş yüz euroluk bir alışveriş yaptık. Onu da tabii ki taksitle ödüyoruz. altmış euro da her ay iki aya ödeme yapıyoruz. otuz altı ay taksitimiz vardı burada. Şimdi ne kadar taksit kaldı bilmiyorum ama her ay altmış euro ödüyoruz. Burada Türkiye'de benzer T R T payı gibi bir televizyon uydu vergilendirme sistemi var. A R D diyorlar buna. Ona da aylık on yedi euro. Aslında üç aydan üç aya geliyor faturalar ama aylık on yedi euro gibi düşünün. Ödeme yapıyoruz. Netflix altmış T L. Yani neden altmış T L diyorum? Çünkü ben Türkiye'deki Netflix aboneliğimi Almanya'da kullanabiliyorum. E, Türkiye'deki aboneliğimi iptal etmemiştim. E, orada altmış T L olarak hala ödüyorum ve çok uyguna geliyor. Yani Almanya'dan daha uyguna geliyor. E, aklınızda olsun. Eğer Türkiye'de YouTube aboneliği ya da Netflix aboneliğiniz varsa onları Almanya'da da kullanabiliyorsunuz. Ben bunu yeni öğrendim. E, kullanabiliyormuşum yani. Uzun zaman Netflix açmamıştım. E, mutfak masraflarımız e, bizim, yani bu mutfak masraflarının içinde her şey var arkadaşlar. Yani e, gerçekten iyi beslenip hani iyi ürünler alabildiğimiz çok e, nizami, e, maksimum diye söylüyorum bunu aslında beş yüz euro. beş yüz euroyu asla geçeceğini düşünmüyorum. E, hatta ben dört yüz euro mu acaba diye düşünüyorum ama eşim hayır beş yüz euro yazalım dedi. E, çünkü biraz hem fiyat artışı var hem de Yani böyle sanki burada hani giderleri düşük göstermiş gibi algılanmasın diye beş yüz euro yazmak istedik. Ve bizim aylık masraflarımız toplam bin beş yüz doksan bir euro. Yani bu tutar her ay fix bir şekilde ödediğimiz bir rakam. E, bu bin beş yüz doksan bir euro dışında e, ekstra bir masrafımız yok. Dediğim gibi benim iş yerim, hastanem evime çok yakın olduğu için herhangi bir yol parası da ödemiyorum. Sadece gezmek için çok nadir araba kullanıyoruz. E, arabaya da işte yani bizim bir ayda aldığımız toplam benzin kırk ya da elli euroyu geçmiyor. O yüzden de başka bir masrafımız, yan giderimiz yok. Bu şekilde aylık masraflarımızı sizinle paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı merak ediyorum. Çünkü burada giderler gerçekten e, yani şey gibi düşünmeyin. Hani biz Türkiye'de işte üç bin euro net para kazanıyorum Almanya'da. İşte Türkiye'de üç bin euro para çok büyük bir para. Ee, öyle düşünmeyin. Çünkü gördüğünüz gibi bin beş yüz bin altı yüz eurosu otomatik olarak sizden zaten gidecek. Sizin bir gideriniz olacak. Ama bu bin altı yüz euronun içine de yani aldığınız eşyaların taksidini ödüyorsunuz. Aldığınız e, çok iyi bir telefonun taksidini ödüyorsunuz. Hani öyle düşünün. Geriye kalan parayı da açıkçası sadece gezebilirsiniz, biriktirebilirsiniz. İyi bir geliriniz varsa tabii ki. Özellikle de karı koca çalışıyorsanız bence çok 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 iyi bir birikim yapabilirsiniz. Bu giderlerde ben çok bir özel bir e, lüks bir gider olduğunu da düşünmüyorum. Özel bir e, lüks bir kalem olduğunu da yine düşünmüyorum. Gayet optimal bir e, tablo çizdik. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.